Recording.
Kaydımız başlamıştır canlar. Hadi bakalım. Bugün ne işliyoruz? altıncı sınıflarla, yani altıdan yediye geçen arkadaşlarımızla sindirim sistemini anlatacağız. Sindirim sistemi de neden önemli? Ee, sindirim sistemini oluşturan yapı ve organların görevlerini model kullanarak açıklayabilmeniz lazım. Yani bunu gördüğünüzde ha bu mide, bu işe yarar diyebilmeniz lazım. Tamam mı? Besinlerin kana geçebilmesi için fiziksel ve kimyasal sindirime e, uğraması gerektiğini bilmeniz lazım. Fiziksel sindirim nedir, kimyasal sindirim nedir? Onları bilebilmeniz lazım. Ondan sonra e, sindirime yardımcı organların görevlerini açıklayacağız. İşte karaciğer ve pankreas nedir, ne işe yarar, bunları açıklayacağız. Sindirimde. Bak şimdi bir şey alıyorsun, ağzına koyuyorsun. Mesela bir elma düşün. Elmayı aldın, ağzına koydun. Isırıyorsun. Aldın, parçalara ayırdın değil mi? Isırıktan aldın, parçalara ayırdın. Sonra çiğniyorsun. Çiğneyince daha küçük parçalara ayırdın. Bunu niçin yapıyoruz biz? Canımız çektiği için hocam elma. Elma canımız çeker. Çok severiz. Pamuk prensesiz. O yüzden zehirli elmalara bayılırız. Olur Kemalettin'cim. Olur. Ama dinle. Tamam, sorduğunda cevap ver. Şimdi niye yapıyoruz? Enerji ihtiyacımızı karşılamak. Değil mi? Vücudumuzdaki enerji ihtiyacını karşılayabilmek için, büyümek için, yıpranan, yaralanan hücrelerimizi onarmak için. Mesela yüzümüzdeki hücreler yıprandı, dökülüyor, hepsi gidiyor. Yenisi geliyor. Bunun için, hastalıklara karşı korunmak için, bunların hepsi için biz beslenmek zorundayız. Sindirim yapmak zorundayız. Sindirimde ne lazım? İşte besinlerden işte karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, su, mineral, bunları alıyoruz biz. Ve bunları sindirime uygun yerlerde sindirime uğratıyoruz. Bunları daha küçük parçacıklara ayırıyoruz. Büyük yapılı besini daha küçük parçalara ayırıyoruz. İşte biz buna sindirim. Bu olayın gerçekleştiği sisteme ise sindirim sistemi diyoruz. Sindirim sistemi de sindirim iki şekilde oluyor. Bir mekanik, iki kimyasal sindirim. Mekanikte çiğniyorsun ve küçük parçacıklara ayırıyorsun. Ama içine ne kadar küçükse o kadar temas yüzeyi fazla oluyor. E hocam temas yüzeyini anlamadım ben. Nasıl anlamadım? Şöyle. Kıymayı düşünün. Bu kıyma. Bu kıyma. Bu da kuşbaşı et. Bak kıyma nasıl böyle kıvır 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 çekilmiş durumda değil mi kıyma? Böyle. Yün yumağı gibi. Kıyma böyle. Tamam mı? Kıvır kıvır. Küçük küçük parçalanmış halde. Ee, kuşbaşı et ne? Böyle. Her ikisinin üzerine de ben mide asidi dökecek olsam hangisini daha önce parçasına ayırır?
Kıymayı değil mi? Niye?
Kıyma.
Kıyma daha küçük parçacıklar halinde. Kuşbaşını ayırmaz. Daha geç ayırır. Niye? Büyük parçacıklar halinde. Şöyle düşün. Yemeği çiğneyerek yutmak mı daha iyidir? Yoksa bütün bütün öyle. Pilavı çiğnemeden yutanlar var mı aranızda? Ben küçükken yapıyordum canlar. Pilavı hiç çiğnemezdim. Derdim küçük zaten ne gerek var?
Hocam ben
Evet. Efendim Emir?
Hocam benim kardeşim de öyle yapıyordu küçükken.
Kardeşin aynı ben.
Hocam ben eskiden makarnayı çiğnemeden
Kardeş makarnayı. Sen benim bir üst levelimsin. <laughs> Makarnayı nasıl çiğnemeden yutuyorsun? Miden ağrıyor mu peki?
Hocam pilav gitmiyor ama.
Ne bileyim bana pilav, pilav böyle gereksiz geliyordu ya. Pilavı çiğnemeden yutarım falan diye düşünüyordum. Öyle yani yoruluyordum bir de. Çok oynuyordu falan. Yoruluyordum. Yutuveriyordum öyle. Sonra midem ağrımaya başladı canlar. Doktora gittik. Doktor dedi ki besinleri iyice çiğnemen lazım. Küçük küçük parçalara ayırman lazım. Yoksa midendeki sıvı onları parçaya, parçalara ayıramaz. Bu da senin mideni yorduğu için miden ağrır dedi. O yüzden canlar besinleri kimyasal me- mekanik sindirime uğratırken canlar küçük parçalara ayırıyoruz. Bunlar da yapıyoruz. Ağızda yapıyoruz. Bir de midede yapıyoruz. Midede çalkalama esnasında onları küçük küçük parçalara ayırıyor ya. Kimyasal sindirimde enzimler yoluyla. Bakın ağızda yine aynı şekilde kimyasal sindirim de oluyor. Ağzı aldım tükürük bir enzimdir. Tükürük. Tükürük sayesinde canlar şeker ne yapıyor? Hemen çözünüyor değil mi? Ağızda. Çözünüyor. Şeker al, küp şeker al hemen çözünüyor değil mi? Küçük küçük parçalara ayrılmasına denir. Hücrelerden geçebilecek kadar. Midede de yine kimyasal sindirim var canlar. Bakın mekanik sindirim tanecik boyutunun küçülmesi demek. Kimyasal sindirimde ise bir tane enzim kullanıyorsun. Sindirim sisteminde ağız, yutak, yemek borusu, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs diye gidiyor canlar. Karaciğer ve pankreas sindirimdeki organlar değil, sindirime yardımcı olan organlardır. Bak, sindirimdeki organlar ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs diyoruz. Yemek borusundan sonra gelen karaciğer, bak buradaki karaciğer ve buradaki pankreas canlar, burada mideye ve ince bağırsağa hormon gönderen organlardır aslında. Ağızda ne var? Kesici dişlerimiz var. Öndeki dişlerimiz kesici. Kesiyoruz böyle. Yandakiler diş, yandaki dişlerimiz şöyle iki tane sivri olan. Zamanla onlar ne olmuş? Körelmiş tabii biz otla beslene beslene. Köpek dişleri. Arkadakiler nedir? Azı dişleri. Tam ortamızda sağlam bir dil var. Küçük dil. Şurada büyük dilimiz zaten bizim dilimiz. Bu şekilde canlar. Ağızda nişastalar enzim yoluyla tükürükle glikoza dönüşür. Mesela puding yiyorsunuz. Pudingin içerisindeki nişasta glikoza dönüşüyor. Ağızda başlıyor. Ağızda kimyasal. Ağızda hem kimyasal hem mekanik sindirim var. Yutağa bakalım. Yutakta Ağızda yemekleri çiğnedin. Yutak sayesinde yemekleri yemek borusuna gönderiyorsun. Soluk borusuna gönder. Hatta bazen bunu yaşamışsınız. Soluk borunuza bazen yemek kaçıyor. Burnunuzdan geri geliyor falan. Değil mi? Emir, Tuna, kameramız niye kapalı? Uzaya fırlatayım bak size. Fırlatayım mı? Hemen fırlatıyorum. Emir, Tuna. Tuna atıyorum seni. Tuna'yı fırlatıyoruz uzaya. Gözlüğü çıkartalım. Derste gözlük takmıyoruz. İçecek serbest, gözlük yasak Tunacığım. Evet. Şimdi. Evet Tuna sen. Sen ne? Ben yazdım. <laughs> Evet. Yutak nedir? Yemek borusuna e, yiyecekleri göndermeye yarar. Yutakta sindirim gerçekleşmez. Yemek borusunda sindirim gerçekleşmez. Böyle kasılıp gevşeyerek yemek borusu besinleri ne yapıyor? Mideye iletiyor canlar. Yemek borusu. Mide. Ne kadar? Çaydanlık ne kadar güzel değil mi? Çaydanlığa benziyor değil mi? J harfine de benzetiyorlar. Çaydanlığa da benzetiyorlar. J harfine benziyor. E, midede mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleşiyor. Çünkü midenin içerisinde full asit var canlar. Asit. Diyeceksiniz e hocam bu asit niye mide kendisini yakmıyor bu asit de diyeceksiniz. Midenin içerisi böyle mukusla kaplı. Mukusla kaplı olduğu için bu asit mideyi delmiyor. Ama besinleri eritiyor. Parçalıyor yani besinleri. Bu tabaka mideyi kuruyor.
Hocam yok olur mu?
E, efendim Emir?
Mukus tabakası yok olur mu?
Olur. Bazen çok fazla baharatlı beslendiğimizde, sürekli kızartmayı yediğimizde midemizdeki bu mukus tabakası zarar görüyor ve burası mesela deliniyor. Delindiği için, bak burası tam deliniyor şurası. Delindiği için ne oluyor? Bu asit burayı de, zarar veriyor. Sürekli işte boğazımıza bazen asit kaçıyor. Bazen işte midemiz yanıyor. Mide yanmasını hiç yaşadınız mı bilmiyorum ama büyükleriniz genelde yaşıyor. Mideniz yanıyor böyle. E, o kadar korkunç bir acı geliyor ki burada böyle yukarıya doğru. Yakıyor sizi. İşte bunlardan dolayı mideye zarar vermeyecek şeyler yememiz lazım. Mesela kola, asitli içecekler. Bunlar mideye zarar veren maddelerdir canlar. Mideyi e, deldiği için, zarar verdiği için geri dönüşü yok. Midenin delinmesi de geri dönüşü yok. Ömür boyu ilaç kullanmak zorundasınız canlar. Mukus tabakasını delmeyelim o yüzden. Proteini kimya, proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlıyor canlar. İnce bağırsakta devam ediyor. Evet. İnce bağırsak sindirim sisteminin en uzun bölümüdür. Uzunluğu yedi sekiz metre. Yani sizin vücudunuza sığıyor. Ama e, mesela hayvan kurban bayramında görmüşsünüz. Hayvanlardan çıkan ince bağırsağı böyle uzattığınız zaman bayağı uzun değil mi? İnce bağırsak.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hocam midede hani şurada protein, enzim, amino asit diyor ya, oradaki amino asit ne?
Hı hı. Proteinlerin yapı taşı amino asittir. Proteinler enzimlerle parçalanır ve amino asitlere dönüşür. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Evet. Geçen sene bunları işlediniz değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Unutmuşsunuz o zaman. İnce bağırsak uzunluğu yedi sekiz metredir. Yağların sindirimi burada başlıyor. Bakın. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlıyor ve bitiyor. Ee, proteinlerin sindirimi midede başlıyor. Proteinler midede başlıyor. Bu protein, bu yağ. Yağlar ince bağırsakta başlayıp bitiyor. Evet. Ne dedik? Villus adı verilen çıkıntılar bulunuyor. Bakın bunlar villuslar. Villuslar yüzey e, emilimi artırıyorlar. İnce bağırsağa geri kalan maddeler gidiyor. Burada eğer sular geri emilecekse geri emiliyor. Besinler geri emilecekse geri emiliyor canlar. E, ben kayıt altına alıyorum zaten Nurcan'cığım. YouTube'dan izleyebilirsiniz dersi, tamam mı? E, yağlar enzimle yağ asidi ve gliserole dönüşüyor canlar. Kalın bağırsakta sindirim gerçekleşmez. Sadece geri emilim gerçekleşir. Fazla su, vitamin, minerallerin geri emilim gerçekleşiyor. Kalın bağırsakta B ve K vitamini sentezleyen bakteriler vardır ve villuslar bulunmaz. Bakın bu B ve K vitaminleri çok çok önemlidir. B vitamini unutkan olmamayı sağlar canlar. Beyinle ilgili bir, bir sürü faktörü sağlar. O yüzden insanlar derler ki e, beyin, e, insanın ikinci beyni bağırsaklarıdır derler. Bağırsaklarınızı sağlıklı tutun derler insanlara, doktorlar. Bağırsaklarımızı nasıl sağlıklı tutacağız? Aşırı ilaç kullanımından kaçınacağız. Mesela antibiyotikler bağırsakları mahvediyor canlar. O yüzden sürekli antibiyotik kullanmamamız lazım. Sürekli ilaç kullanmamamız lazım. Gereksiz yere kullanmamamız lazım. Anüs canlar besin atıklarının dışarıya atıldığı yerdir. Burada sindirim gerçekleşmiyor. Şimdi bakın karbonhidratlar ağızda başlıyor, ince bağırsakta bitiyor. Burayı yazın. Fotoğrafını alın, bir şey yapın. Tamam, burası çok önemli. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlar ve biter. İnce bağırsakta başlar ve biter. Evet, buraya yazın hızlı bir şekilde. Çok önemli burası canlar. Kemal sen fotoğraf al. Sen yazabilecek durumda değilsin. Diğer herkes yazsın, çok hızlı bir şekilde yazsın. Birazdan test mobil oyun yapacağız. Bunlar çıkacak. Sordum bunları, sordum canlar. Evet. Ne dedik? Karbonhidratlar ağızda başlıyor, ince bağırsakta bitiyor sindirimi. Proteinler midede başlıyor, ince bağırsakta bitiyor. Yağlar ise ince bağırsakta başlayıp bitiyor. Sindirime yardımcı organlardan karaciğerle devam ediyoruz. Karaciğer safra adını verdiğimiz sıvıyı üretir canlar. Safra sıvısı safra kesesinde yani ödde depo edilir. Hani derler ya ödüm patladı, korktum falan diye hani. İşte bu safra sıvısından bahsediyor canlar. Evet, safra yağı yağ damlacıklarına dönüştürür e, ve yağların mekanik sindirimi bu şekilde gerçekleşir. Yağı, bu yağ, yağ damlacıklarına dönüşüyor, böyle küçük küçük yağ damlacıklarına dönüştürüyor. Bu mekanik sindirimde niye? Boyutunu küçültmüş oluyor. E, ayrıca karaciğer ayrıca kanın pıhtılaşmasını sağlayan protein, proteinleri üretir. Kanda fazla bulunan glikozu glikojen şeklinde depo eder. Glikozu glikojen şeklinde depo ediyoruz fazla bulunan.
Ee, hücrelerde oluşan zehirli amonyağın daha az zehirli olan üre ve ürik asite çevrilmesini sağlar. A vitaminini üretir. A D vitaminlerini ise depo eder canlar. Karaciğer ne kadar önemli görüyor musunuz? Bir sürü iş yapıyor. Yardımcı ama bir sürü iş yapıyor. Pankreas ise pankreas öz suyunu salgılar. Pankreas öz suyu yağ, protein, karbonhidratların kimyasal sindirimini sağlar. Ve içerisinde enzimler bulunur canlar. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlayıp bitiyordu. Proteinlerinki midede başlayıp ince bağırsakta bitiyordu. Yağlarınki ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta bitiyordu. Burası önemli. Az önce çektirmiştim. Vitamin, mineral ve su çok küçük oldukları için, vitamin, mineral ve sular çok küçük oldukları için sindirime uğramadan geçer canlar. Yani siz su içtiğinizde sindirime uğramadan direkt kana geçiyor. O yüzden oturarak için diyoruz ya suyu. İçerisinde mikroplar falan ölsünler diye. Evet. Sindirim sistemi de bitti. Hayırlı uğurlu olsun canlarım. Dolaşım sistemine geçiyoruz. Dolaşım sisteminde ne önemli? Dolaşım sisteminde oluşan yapı organlarının görevlerini yine model kullanarak açıklayacaksın. Kalbi mi gördük? Bak bu kalp, bu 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 işe yarar diyeceksin. Tamam mı canlar? Büyük ve küçük kan dolaşımını şema üzerinde inceleyerek bunların görevlerini açıklar. Kanın yapısı ve görevlerini tanımlar. Kan grupları arasındaki kan alışverişini ifade eder ve e, kan bağışının toplum açısından önemini vurgularız canlar. Dolaşım sistemi nereden oluşur? İşte dolaşım sistemi kalpten oluşuyor. E, kalbin yanında iki damarlardan oluşur canlar. Damarlardan sonra damarları üçe ayırıyoruz. Toplar damar, e, atar damar ve kılcal damar olmak üzere. E, bu şekilde ve kandan oluşur. Bütün hepsini gezer bu kan. Kalpten başlayalım canlar. Dolaşım sistemi ne işe yarar? Önce onu söyleyeyim. Dolaşım sistemi vücuttaki hücrelerin biz sindirim sistemiyle enerji ihtiyacını karşıladık değil mi? Enerji ihtiyacını karşıladık. Şimdi bize ne lazım? Oksijen lazım. Bütün hücrelerimize oksijen lazım. Oksijen ve besin taşımamız lazım. Enerji ihtiyacımızı karşıladık, besinleri karşıladık ama bu besinleri nasıl göndereceğiz? Bize bir yol lazım. Nasıl göndereceğiz? Dolaşım sistemiyle göndereceğiz canlar. Ve hücrelerde oluşturan karbondioksit ve atık maddeleri de boşaltıma göndermemiz lazım. Dolaşım sistemi kalp, kan ve damarlar olmak üzere üç kısımdan oluşuyor. Kalpten başlıyoruz canlar. Kalp. Bakın kalbin yapısı ve görevleri. Kalp ne yapar? Kanın pompalanmasını sağlar. Göğüs kafesi içerisinde iki akciğer arasında bulunur. Ve kalbimizin büyüklüğü kendi yumruğumuz kadar. Sık yumruğunu. Sık. Herkesin kalbi kendi yumruğu kadar. Benimki hepinizinkinden büyük. Bakın. Benim kalbim hepinizinkinden büyük canlar. Evet. Sonra senin kalbine bakayım.
Buna kaçtı. Düştü. Evet. Kalp böyle canlar. Herkesin yumruğu kadar. Kalp, kalp kasından oluşuyor. Dört tane odası var kalbin canlar bakın. Sağ kulakçık, sol kulakçık, sol, sağ karıncık ve sol karıncık olmak üzere dört tane oda var. Bütün memeli canlılarda dört tane oda oluyor. Ee, üsttekilere, üst odacık, üsttekilere kulakçık bak, kulakçık ve karıncık. Sağ kulakçık, sol kulakçık, sağ karıncık, sol karıncık diyoruz, tamam mı? Dört tane odası var. Kalbin sağ tarafında kirli, sol tarafında temiz kan bulunur. Bunu nasıl kodlayacağız biliyor musunuz? Sağ elimizle yemek yiyoruz değil mi? Yemek yerken. Sağ elimizle yemek yiyoruz. O zaman sağ elimiz kirleniyor mu? Kirleniyor değil mi? Yemek yiyoruz yani. Kirleniyor. O zaman sağ tarafta ne olur? Kirli kan bulunur. Sol tarafta ne bulunur? Temiz kan bulunur. Kalbin sağ tarafında tem- kirli kan, sol tarafında temiz kan bulunur. Tamam mı? Efendim Nurcan'cığım?
Hocam ben de şöyle ezberledim. Ee, oksi- oksijen O iki diye gösteriliyor ya.
Hı. Evet.
Sağda O yok, solda ise O var. Demek ki solda oksijen var.
Evet. O da olur. O da güzel mantık. Evet, kulakçıklar ve karıncıklar arasında kapakçıklar bulunur. Kapakçıklar canlar kanın bir yerden bir yere ilerleyişini sağlar. Vaktinde ilerleyişini sağlıyor. Bu kapakçıklar canlar. Bu kapakçıkların e, bozulması sırasında ameliyatlar oluyor. Bakın kalp gerçekten bu şekilde çalışıyor. Görüyor musunuz? Her iki görseli yan yana koyayım. Bakın canlar. Muhammed belki görüyor musun? Hadi yerleş Muhammed. Bak bu şekilde atıyor. Bunlar kapakçıklar görüyor musunuz? Şunlar kapakçıklar. Burası sağ kulakçık, sol kulakçık, sağ karıncık, sol karıncık. Bu şekilde canlar. Atar damarlar canlar. Damarlar atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere. Üç çeşit atar damar. Bak kanı atıyor. Atıyorsa ne yapar? Kanı kalpten vücuda taşır. Kalbe gelen kanı atıyor. Kan basıncı ve akış hızı fazladır. Akciğer atar damarı hariç hepsi temiz kan taşır. Burası önemli. Akciğer atar damarı hariç hepsi temiz kan taşır canlar. Yani atar damarların hepsi temiz kan taşıyor. Kim hariç dediğimde akciğer atar damarı diyeceksiniz canlar. Tamam mı? Atar damarlardan ne diyeceğiz? Temiz kan taşır kim hariç? Akciğer atar damarı hariç. Akciğer atar damarı kirli kan taşıyor. Toplu en sonunda geliyor ya o yüzden. Evet, en büyük atar damar nedir? Aorttur canlar. En büyük atar damar aorttur. Toplar damar Kanı kalbe taşıyan damarlara toplar damar diyoruz. Bakın topluyorsa kirli kan taşıyacak değil mi? Bir şeyleri topluyorsa kirli kan taşıyacak. Ee, kan atış, e, akış hızı atar damardan yavaş, kılcal damardan hızlıdır. Kan basıncı en düşük damardır. Kan basıncı en düşük damardır canlar. Evet, kılcal damarlar atar damar ve toplar damar arasında yer alır. Hücre, hücrelere madde alışverişi yapılmasını sağlar. Çok küçük oldukları için hücrelere madde taşıyorlar, oradan oluyorlar. Kan basıncı toplar damardan fazladır. Kanın akış hızının en yavaş olduğu damardır kılcal damar. Nabız ise bakın elinizi şöyle koyduğunuzda kalbinizin bir dakikada attığı sayıya nabız diyoruz. Damarlarınızdan geçiyor zaten. Bilek ve boyundaki dam atar damardan hissedebiliyorsunuz. Bir dakikada Emirciğim, güzel oturalım. Bir dakikada atıyor. Kaç, kaç tane atıyor mesela? Bebeklerde yüz yüz yirmi arası atıyor. Çocuklarda seksen yüz arası, yetişkinlerde yetmiş ile seksen arası atıyor canlar. Tık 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 attığını duyarsınız zaten. Tansiyon, kanın atar damar duvarına yaptığı basınca biz tansiyon diyoruz. Tansiyon. Eğer alt odacıklar kasıldığında oluşan bir basınçsa büyük tansiyon. Alt, alt odacıklar tekrar kasılmadan hemen önce kanla dolduğunda oluşan basıncın ölçüsü neyse küçük tansiyon diyoruz. Sağlıklı kişilerde küçük tansiyon sekiz, büyük tansiyon on ikidir canlar. sekiz on iki arasıdır. Evet. Stetoskop canlar, e, doktorun vücut içerisindeki sesleri dinlemek için kullandığı alete stetoskop diyoruz. Kanın basıncı ile tansiyon ölçülebilir stetoskop sayesinde. Kan, e, kan hücrelerinin ve kan plazmalarının olduğu iki kısımdan oluşur. Yetişkin bir insanda beş litre kan bulunuyor. E, kanın yaklaşık yüzde elli beşi kan plazması, yüzde kırk beşi kan hücresidir. Kan plazmasının yüzde doksanı sudur, yüzde onu besinlerden oluşur ve atık maddelerden oluşur ve hormonlar da bulunur kan hücrelerinde. Kan hücreleri al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları diye ayırıyoruz. Al yuvar, bak al, kırmızı. Kana kırmızı rengi veren hemoglobin bulunur içerisinde. Oksijen ve karbondioksit taşır. Kırmızı kemik iliği, dalak ve karaciğerde üretilirler. Üretildiğinde çekirdeği var. Zamanla bu çekirdek yok olur canlar. Zamanla yok olur. Sayısı diğer kan hücrelerine göre fazladır. Ömürleri de yüz yirmi gündür. Evet Emir'cim, bir şey soracaksın.
Hocam bol bol su içersek bol bol kanımız mı olur?
Şöyle su, su içersen kanındaki zehir miktarı düşer. Mesela hastalandığında ne derler? Enfeksiyon kaplı bol su içmen lazım. Su içersen vücudundaki enfeksiyon miktarı azalır. Ama kanın yapılması için ne lazım? Kırmızı kemik iliği lazım, dalak lazım, karaciğer lazım ve demir lazım. En önemlilerden demir.
Vücudumuzdaki demir stokları çok önemli. Evet. Ak yuvar, ak, beyaz. Canlar eş sesli kelimelerden hatırlayalım. Beyaz. Beyaz olduğu için vücutlara karşı, vücutlara, vücuda karşı mikrop, mikropları, mikroplardan korur vücudu. Canlar, vücudu mikroplardan korur. E, mikroplar içerisine alarak sindirir, yani yer ya da antikor adı verilen maddeyle onları öldürür. Ya sindirir onları yer ya da onları zehirler. Kırmızı kemik iliğinde lenf düğümlerinde üretilir. Çekirdekli ve beyaz renklidir. Vücuda mikrop girdiğinde sayıları birden artar. Sayısı diğer hücreler, kan hücrelerinden azdır canlar. Kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlar. Mesela elinizi kestiniz. Elinizden kan bir süre akıyor. Her zaman akıyor mu? Yok. Bir süre sonra ne oluyor? Orası pıhtılaşıyor. Kan pulcukları oraya giriyor, oraya pıhtılaştırıyor ve oradan kan akmıyor bir daha. Çekirdeksiz ve çok küçüktürler kan pulcukları. Kırmızı kemik iliğinde üretiliyorlar. Büyük kan dolaşımı nedir canlar? Bakın şöyle resimde açayım. Büyük kan dolaşımı e, kan, kalp ve vücut arasında dolaşır. Bak kan kalple komple tüm vücut arasında dolaşır. Kan kalple vücut arasında dolaşır. Şöyle alttan göstereyim. Kan kalple vücut arasında dolaşıyor. Büyük kan dolaşımında niye aşağı inemedim? Neyse şuradan göstereyim. Kalbin sol karıncığından yani aort atar damarından çıkan kan bütün vücuda yayılıyor. Buradan çıkan kan bütün vücuda yayılıyor ve e, hücrelere besin oksijen taşıyor. Hücrelerde oluşan atık maddeleri de toplayarak e, kan kirleniyor ve alt ve üst ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına geliyor ve orada temizleniyor canlar. Küçük dolaşım canlar kalp, e, kalple akciğer arasında olan dolaşım. Büyük dolaşım kalple tüm vücut arasında olan dolaşım. Küçük kan dolaşımı, kan dolaşımının kan, kalp ve akciğer arasında olmasına denir. Akciğerlerde oksijen, e, karbondioksit verilerek oksijen alınır. Bu şekilde bir dönüşüm olur. Kanın görevi kısaca taşımacılık yapmaktır. Bunun yanında diğer görevleri işte hücrelerin ihtiyaç duyduğu besin ve oksijeni taşır. Atık maddelerin atılmasını sağlar. Yaralanan organlarda pıhtılaşarak kan kaybını önler. Vücuda giren e, mikroplara karşı savunma yapar. Vücudun sıcaklığını düzenler. Değil mi? Kan grupları insanda A, B, A B ve sıfır olarak e, dört kan grubu var. Sizin kan grubunuz nedir canlar? Biliyor musunuz? Kan grubunu bilen var mı?
Hocam herhalde benimki.
Hocam, Hocam benimki
Ne Emir sen?
B
Heh.
A R H pozitif.
A R H pozitif. Emir seninki ne?
Hocam benimki sıfır R H pozitif.
A
Sonraki sıfır R H pozitif. Benimki A B pozitif canlar.
Hocam abi herhalde.
De var hocam.
Seninki de mi abi? Umut sen biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Öğren bunu. <laughs> Tamam mı? Hastaneye gittiğinizde bakabiliyorsunuz. Muhammed sen biliyor musun? Bilmiyor musun?
Hocam benim A B
Kemalettin? A B pozitif Emir seninki. Tamam. Kemalettin seninki?
Bazı şeyleri yaşayacağız.
Bilmiyorum hocam. Hangi
Efendim Kemalettin'ciğim?
Sen aradan ölümü çağını şekilde görmüyor.
bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam. Evet, ben bunu laboratuvar ortamında R H proteini bulunup bulunmamasına göre A mı B mi A B mi sıfır mı olduğuna göre test yapıyorlar canlar. Üç tane serum var. Bunları damlatarak test yapıp hangi kan grubundan olduğunu buluyorlar. A B R H pozitif kişi sadece R H, A B R H, A R H pozitife verir. A ise A'ya verecek. B ise B'ye verecek. A B ise A B'ye verecek. Herkes sadece kendi kan grubuna alıyor.
Kemalettin karışmayacak.
Sıfırsa sıfıra verecek. Tamam mı? Kan bağışı.
Kemalettin mi arkadaşlar?
Kemalettin'cim sesini kapattım. Yollasın diye. Kan bağışı toplumsal dayanışmayı arttırır. Kan bağışı hijyenik ortamda yapılması lazım. Kızılay ülkemizdeki kan bankasıdır. Kimler kan bağışı yapabilir? İşte on sekiz ve altmış beş yaş arası olanlar, elli kilogramın üzerinde olanlar, kan değeri normal olanlar ve bulaşık, bulaşıcı hastalığı olmayanlar kan bağışı yapabilirler canlar. Solunum sistemi, boşaltım sistemi kaldı canlar. Onunla da bir sonraki derste işleyeceğiz. Sizin konularınız gerçekten çok yoğun, yoğun bir şekilde devam ediyoruz canlar. Sizler de lütfen bu iki sisteme e, saat on altı sıfıra kadar çalışın, tamam mı? on altı sıfıra kadar bu iki sisteme çalışın. Evet var Emir'cim, on altı sıfırda soru çözümümüz olacak. Fenden, matematikten soru çözümü yapacağız. Bugün işlediğiniz konulardan. Ee, diğer derslerden de soru çözümü yaparız. Yetişirse vaktimiz. Ondan sonra da etütümüz olacak. Tamam mı? Program bu şekilde herkes katılıyor. Tamam mı? Uzaya fırlatılmak size. Ara, ailenizdeki en dedikoducu kişi kimse onu ararım. Derim ki bu çocuk derse katılmadı derim. Aha düşersiniz ailenizde. Ararım bak gerçekten. Kim en dedikoducuysa onu ararım. Derse katılmadı diye. Evet bugünlük bu kadar canlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube'dan izleyebilirsiniz dersi. Görüşürüz.